Faşizme karşı omuz omuza. Kahrolsun faşizm, yaşasın sosyalizm.
12 Eylül rejimi reforme edilemez. 12 Eylül 1980 darbesi toplumu ve devleti yukarıdan aşağıya doğru antidemokratik, totaliter bir anlayışla yeniden düzenledi. Bu düzenlemeyi siyasal ve askeri zor kullanarak gerçekleştirdi. Darbe öncesinin halkta yurttaşlık ve hukuk bilincinin geliştiği nispi demokratik süreç tasfiye edildi. Yerine kayıtsız şartsız itaat eden, demokratik değerleri tüketen bir toplum biçimi ikame edildi. 12 Eylül darbecileri anarşi ve terör hadiselerine karşı darbe yaptıklarını açıkça ilan ettiler. Kötücül sonuçları günümüze kadar gelen dünyanın en kalıcı, en köklü totaliter rejimlerinden birini inşa ettikleri gibi darbe yıllarında vahşi bir devlet terörü uygulayan da yine 12 Eylülcüler oldu. Bugünden geriye doğru bakıldığında 12 Eylül darbeciliğinin kendi içinde son derece tutarlı olduğu ortaya çıkıyor. Neden mi? Özgürlük ve demokrasi düşüncesine karşı kapılar sonuna kadar kapatıldı. Bütün bunlar <clears throat> 12 Eylül rejiminin reforme edilemez olduğunu, külliyen tasfiye edilmesi gerektiğini gösteriyordu. 12 Eylülcülerin ulusal güvenlik devleti ideali. 12 Eylülcülerin temel amacı demokratik bir şal adı altında darbe rejimini kurumsallaştırmaktır. Başka bir ifadeyle ulusal güvenlik devleti inşa etmektir. Bunu başardılar. Ulusal Güvenlik Devleti aynı ismi taşıyan doktrin çerçevesinde Pentagon patentli bir soğuk savaş ürünüydü. Bu anlayışın bir sonucu olarak 12 Eylülcüler demokrasi ve özgürlük fikirlerinin geliştiği 1970'li yıllar ve sonlarına 70 sonlarına doğru mücadele içinde boy veren, başta Türkiye Solu Sosyalist Hareketi, Kürt halkının en dinamik kesimleri, Özgürlük Hareketi ve bizim kuşak olmak üzere toplumun siyaseten itiraz eden kesimlerini iç düşman kabul ettiler. Darbecilere göre boyun eğmeyi reddeden, resmi ideolojiyi benimsemeyen, verilmek istenen tek boyutlu kimliği kabul etmeyen, kendi toplumsal ve kültürel kimliklerini savunan farklı kesimlerle barış içinde birlikte yaşamak mümkün değildir. Bu tür görüşlerin yaygınlaşmasını engellemek için her türlü yasağı uyguladılar ve bu düşünceleri savunanları cezalandırdılar. Kendilerince tasarımlarına yararlı buldukları aşırı milliyetçi, şöven ve dinin dinbaz istismarına dayalı unsurların görüşlerinin önünü açtılar. Bu marifetlerin yanı sıra yurttaşların işlevini ise devlet karşısında itaatkar olmak ve görevlerini eksiksiz bir biçimde yerine getirmekle sınırladılar. Pentagon'un Ulusal Güvenlik Devleti Türkiye'deki derin tarihsel köklere sahip tutucu, bürokratik, milliyetçi devlet geleneğiyle örtüştü. Gerçi böyle bir doktrin olmasa da Türkiye'deki sistem bunu yaratacak tarihsel ve toplumsal potansiyele fazlasıyla sahipti.
Gelişmeler de bu yönde oldu. Devlet ve toplumun ilişkilerinde dengenin tamamen toplum aleyhine bozulduğu, yurttaş karşısında devletin yüceltildiği ve kutsallaştırıldığı bir durum ortaya çıktı. Ez cümle darbecilerle toplumsal suç ortaklığını reddedelim. Darbecilerle hesaplaşmayı beceremeyen bir toplum darbe üstüne darbe yemeye mahkumdur. Türkiye toplumunun yıllar ve yıllardır kararan vicdanı aydınlansın. 78'ler Hareketi, hepinize teşekkür ederim.